Oh. Resim yapar mı? Yok sen demedin. Tebeşir yapar mı? Yapmıyorum tamam. Yapamıyorum. Ne? Ne düştü?
Gidiyoruz.
Resme düştü.
Cemile teyze Yağmur abla da gelsin.
Ha pardon duymadım. Oynayacağım bizimle.
Yok. Ama buraya tırmanabilirim.
Tamam var mı istediğin bir şey benden, oynayalım mı?
Yok.
İstediğinde babana top oyna, istersen tebeşir oynayın, tamam mı?
Olur.
Tamam ayarlasın. Tabii.
Tebeşir oynayabilirim.
Ee, bak o poşette tebeşir var. Kırıp alırsın, tamam ben veririm sana. Ben ayarlayacağım sana, sıkıntı yapma.
Bir.
Dur abicim dur dur. Kaç sen? Yorulduğunda mola veririz. Ben şuna bir tebeşir vereceğim. Bir dakika bekle. Getir getir vereyim gel. Gel yanıma gel.
Arda abi.
Tamam söyle.
Kar top oynayalım mı?
Yakar top mu? Tamam gel oynayalım gel.
Ama bir tane daha yazdım.
Gel yakar top oynayalım.
Tamam.
Gel çabuk gideceğiz şimdi çabuk çabuk çabuk.
Abi. Ben seni hayır.
Çabuk çabuk.
Gitmiyor.
Evet evet evet. Benim bir bildiğim var. Bir yakar top oynayalım, biliyor musun yakar top?
Evet. Oynuyorum. Oynuyorum. Hayır.
Evet ortadayım.
Yok.
Ben ortadayım.
Yakar top biliyor musun?
Biliyorum.
Tamam. Atıcı mısın ortada mısın?
Atıcıyım.
Atıcıyım ben.
Atıcısın. Tamam sen de geç atıcıya.
Ben ortadayım. Ben de ortadayım.
Burada oynayalım.
Ha, tamam. Hayır burada ya. Elif geç oraya.
Burada oynayacağız hadi hadi hadi.
Arda abi. Arda abi. Biz gitmiyoruz. Yağmur anne şey gitti.
Ya olsun oynayalım olsun olsun boş ver.
Cansu tek başına. Can, Cansu tek başına gitti. Biz burada oturacağız burada.
Eve mi? Ha sen sen Cansu babaanne mi gidiyordu?
Hayır burada. Arda abi bak tepeşirler.
Tamam.
Tek olma.
Güle güle kullan, var mı bir isteğin başka?
Yok.
Tamam sen geç ben geleceğim.
Can aldı Yağmur. Bana atar mısın?
Yerden atarsan buraya, havadan atarsan can. Biraz geri.
Havadan atsana. Hazır atarsan bizden kazanır.
Yerden at, yerden at. Yoksa can alıyorlar.
Vuramadım. <laughs> Adam sen atıcı ol. Elif keyifli sürekli can at.
Aynen aynen. Heyecanı kaçıyor. Elif ver. Ver ben atayım ver. Ver hadi geç ortaya geç.
Bir canım var benim şu an.
Vuruyorum baba. Söyleyeyim.
Ama yine bu.
Ne kadar?
Ama yok bu bari. Tövbe tövbe.
Evet sen çıktın hem sen atıcı ol. Hadi sen.
Ya hayır bırak atsın. Bırak boş ver atsın. Atsın. Yerden at.
Ya nasıl atıyorsun?
Arda abi ben sen ortaya geçmek ister misin? Ver sen bana.
Vallahi ortaya geçsin. Geç ortaya.
Bir canım.
Geç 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 geç. Ah bari ortada kalınca biliyormuş çok şükür.
Arda abi attı. Ben
Ben üçünü de vuracağım, sen merak etme.
Ben vururum. Bir tanesini vurayım.
Bekleyin ben oynamayacağım.
Seni vurayım mı?
Oynayacağım ben.
Ha tamam.
Arda abi isterse ben de tutayım sana atayım.
Ya. Tamamdır. Şunu çıkartalım. Mecburen kolayını. Yağmur bırakalım.
Ortadayım şu an.
Ama saydırmalara geçemeyen herif vardı.
Ben sardım. Elif gel. Aa, canım dağıldı benim.
Son canı yalnız.
Hadi abi. Atma Arda abi.
Bilerek can yok el şey kızıyorum.
Arda abi burada ortaya geçelim.
Atamıyorum. Voleybol topuyla bile atamayan ben. Oy yavaş biraz. Canı acıdı galiba.
Sonra Yağmur katil oluyor. Sonra Yağmur katil.
Yağmur bu. Yağmur böyle.
Bir bak ya bak. Arda abi.
Oynayacağım mı?
Abi.
Arda.
Topu bana verse ilk önce onu vurayım da.
Hayır, Elif'i vuralım ondan sonra geç.
Arda abi bak.
Ya.
Arda abi bak.
Arda abi sen Elif ol.
Arda abi bak.
Hayır.
Arda abi bak şimdi. Bana bak. Bir bana bak.
Bak. Bekle. Hadi. Ya.
Oldu ben bak.
Şimdi Elif saydırmalarda.
Ne? Hayır.
Elif saydırm.
Ortadasın. Ben, ben ortada mıyım?
Elif saydırmalarda. Vurunca saydırmalar geçiyor.
Ben ortada.
Hayır Elif de Eren daha ortada.
Eren atıcı değil miydi?
Aa, ben
Tamam.
Ama
Sıyırdı.
Hayır.
Ben acımam yalnız.
Acıma. Ben nasıl vurdum?
Vururuz.
Vallahi iyisin ha.
Yok be. Paslandım bakma.
Elif gel ortaya.
Bir daha oynayalım mı?
Arda abi en sevdiğin oyuncak.
Eren ortadayım hadi al. Ben buradayım.
Boş ver söylemeyeceğim. Hadi bir daha oynayalım mı?
Al. Ben buradayım. Ortaya geçelim.
O da benim sırrım olsun.
Ayşen, ay, Ayşen diyorum. Adam sen ortaya gel. Ay sen şeye geç atıcılığı.
Ben ortada değil miyim?
Geç ortaya.
Gel ortaya. Ben buradayım. Elif sen, ay, Elif oynamıyor.
Elif ortaya geç, üzme ya.
Ya ortaya
Bak zaten kaç saat sonra bir yakar top oynayalım. Bırak da bir kere atayım.
O da ortada oynamak istiyor.
Elif.
Bugün oynadığınız katılamadım, işim vardı.
Tamam hızlı atacağım. Hadi Arda abi.
Can atayım mı atmayayım mı?
At at.
Bana.
Bilerek can atmayacağım ama siz kendiniz almaya çalışın.
Oy. Arda vermem.
Yukarıda kaybediyorum.
Hızlı at. Hızlı at. Hızlı. Benim. Ha, oy.
Aferin. Elif çıkmadı. Ee, önce Yağmur çıktı.
Ya.
E, e at Arda abiye. Ya Arda abi.
Elif canını versene bana.
Arda abi Elif'i vuracağım ya.
Sen canımı verdim ya. Elif canını bana verdi.
Çocuk yine vurdu.
Can atsana bir tane. Bırak fedakarlık yapalım can at.
Lütfen beni vur.
Havdan at bir kere can atsın bırak.
Tamam beni vur. Arda abi diyor.
Can at bir tane can.
Aha. Elif dur sen.
Can at bir kere.
Ya Arda abi can atma. Seni alacağım Elif. Arda abi can at.
Hadi bak bugün içimden geldi, mutluyum, hadi bir şey olmaz.
Adam bana neden atmadı? Ben istedim.
Elif'i almayacağım.
Fark etmez.
Elif'i almayacağım. Arda abi elimi vurdu.
Arda.
Ben gözüm kapalı bile vururum.
Hadi vur.
Arda bana vuracağım.
İyi tamam hadi al hadi. Bir şey alsın bırak. Bir şey olmaz alsın. Ya boş ver alsın.
Arda bir daha can atma.
Oy.
Hayır.
Ben de bana can at.
Ben buraya.
Oynayan mı Cansu?
Bana can at. Bana can at lütfen. Beni vurma, bana can at. Arda abi.
Can atarsam oyun bitmiyor ya.
Bana at, ben de istiyorum.
Ay bana ver. Bana ver.
Bana para ver gibi oldu bu.
Para verin lütfen.
Can atma. Oynayacak mı Cansu? Sıkılmadın değil mi? Ha? Tamam.
Asminlerle denize için.
Ben de. Aslında Hayır.
Balonun var mı?
Nasıl?
Ne var mı?
Balonun.
Var.
Benim alabilir miyim?
Ben de.
Giderken alsın, giderken ben sana vereyim. Tamam.
İki üç tane.
Salıncak çarpacak.
Bizde de.
Ya ben oturacağım. Hadi abi.
Ne, ne oynayacağız?
Ben buldum.
Giderken vereceğim dedim. Biz Yağmur ablanla konuştuk.
Körebe. Körebe.
Kelebeğe devam edelim mi? Giderken bana hatırlat vereyim, tamam mı?
Ne?
Kelebeğe devam edeceğiz mi?
Ne verdin Arda abi?
Balon balon balon. Sıkıntı yok. Sen kelebe oynayacağız mı?
Yalan söyledim sen.
Ne oynayacağız?
Beş olma be.
Ya ne oynayacağız?
Hiçbir şey.
Oynayacağım bir şey.
Hayır.
Sen ne oynayacaksın?
Güzel.
Ya ya canı yandı işte ya. Yapmayın diyorum şunları ya. Bak canını yaktın işte.
Ben. Ben de. Ben.
Bak gel.
Ağlıyor mu?
Ağlıyor çünkü canı yandı.
<laughs> Gülüyor.
Yağmur delirmiş.
Kalkamıyorum.
Bir şey oynayacağız mı?
Kalkamıyorum.
Bir şey oynayacağız mı?
Acıyor. Acıyor.
Canı yanıyor.
Oynayacağım ben köle.
Körebe körebe.
Ben de.
Körebe.
Körebe.
Gorabe.
Körebe.
Arda abi körebe.
Gorabe.
Körebe.
Körebe.
Topunu al.
Körebe.
Başladım. Bizimle körebe oynar mısınız ya da başka bir şey? Ha? Tanışalım, Arda ben. Beni belki tanıyorsunuz.
Ben Elvin.
Ee, körebe oynamak ister misiniz bizle?
Olur.
Katılın. Adı neydi? Emirkan, Arda abim. Emirhan.
Abi Demirhan. Senin şey, sinemalardaki
Demirhan, sen Elvin. Başlıyorum. Harry Potter'a benziyorsun.
gerçekten çok benziyorsun.
Hadi başladım. Başladım.
Evet. Evet hadi.
Hayır ben ebeyim. Ebem olmak istiyorum.
Hadi başlıyor.
İyi tamam, ebeledim, Yağmur ebe olacakmış.
İkinci yarı bu çünkü benim olsaydı olsaydı.
Adam çarpıyor da tamam çarpacağım.
İşte o yüzden ben ebe olayım. Bırak, bırak.
Arda abi hadi başlıyor.
Ya vurma.
Ben sana ebelen.
That's on my face.
Çok kolay ebeleniyorsun.
That's on my face.
Yapmayın ya.
Gel. Gel. Arda abi.
O yüzden ebe oluyorlar işte.
Yağmur seni ebele.
Arda abi.
Yağmur ebelendin.
Yağmur. Ondan sonra Arda abi dersin. Arda abi sen hala.
Ya düşer mişer şimdi akşam akşam, bırak boş ver. Ben ebe olayım, o kadar acır değil. Oynayacağım Elif.
Evet.
Ha? Oynuyor mu körebe? O zaman sesime geldi. Katıl şu oyuna. Birinden birini yap.
Evet.
Oynuyorsun değil mi?
Evet.
Hayır ben ebeyim, aç gözünü.
Görüyor Yağmur.
Ya ben ebeyim Yağmur, açar mısın gözünü?
Arda abi döner şey.
Bırak.
Buradayım. Buradayım Arda abi.
Havada bulut.
Diyorum çok kolay ebeleniyor.
İşte ben de biliyorum.
Arda Arda abi hiç ebelemedim.
Sen fındık fıstıksın.
Uyuyordu.
Ebe kim?
Ben.
Buranın bari kurusuyum. Ben Arda abi arkamdayım.
Hadi.
Lan ben ebeyim. Tamam ben ebe oldum.
Olmak istiyorsan ol ama.
Olacağım.
Tamam o. Ya kıracaksın, kıracaksın.
Evet. Sarı kalpli.
Eren sesime gel. Eren sesime gel.
Evet.
Sesime gel.
Evet.
Sesime gel.
Evet.
Eren sesime gel.
Ay kötü bir şey vurdu. Yağmur. Ha, sesinizi duyuyorum ama. Yakaladım.
Evet.
Sanki horon tepiyor. Bir horon tepeydik iyiydi.
Hayır yakalaman gerek.
Ebeledim.
Ya e, devam edelim mi oyunu değiştirelim mi?
Allah.
Devam edelim mi?
Devam edelim.
Devam.
Hadi abi. Beni şey yapsana video.
Arda abi dağılalım ya.
Video var. Ben ebeyim.
Hayır.
Devam edelim mi değiştirelim mi oyunu?
Ses ama.
Devam edelim.
Devam. Herkes el kaldırsın devam etmek isteyenler. Devam. Ne istiyorsun? Bir yerden sek yakışır bu kadar kalabalık değil mi?
Ne bileyim.
Yerden yüksek.
Bu kalabalığa bir yerden sek yakışır bence.
Neyse.
Yerden yüksek.
Aynen evet, bir yerden sek yapalım sizden.
Ebe, hadi sen.
Yalanlar bastı.
Hadi.
Hadi başlayayım mı?
Ebelim.
Ölelim.
Kaç?
Ha.
Başladım ebesin. Bir yerden sek güzel gider bence. En iyisi o yani. Bir yerden sek onun biliyorsun değil mi? Heh, en iyisi bu. Hem ben sizi görmüş olurum.
Adam onlar ebe.
Kim?
Onlar ebe.
Diyemedin ki.
Ebe.
Ebe. Eğer ebelemek istiyorsan ben zaten ebe olurum. Hiç sıkıntı değil. Ben ebe olurum. Kaç. Kaç. Oynamıyor mu oyun? Oynuyor mu? Ya bir şey yapmaya çalışıyorum. Hiç izin vermiyorsunuz bana.
Oynuyorum.
Bir daha benim değmedim. Değil mi?
Oynuyorum.
Ayağın yerde de be.
Ada.
Abi. Cansu giderken buradan balon şey yapın tamam mı?
İki tane mi?
Ya ayarla kafana göre. Konuşsana. Biliyorsun. Balon için beni çağırmayın. Bak hat. Ha ha. Ebeleyemiyor. Ha ha ha. Ay abin çok. Hiç ihtiyacım yok. O kadar kolay ki benim için bu. Buradayım. Kaan abi. Kaan abi. Deni Kaan abi beni be.
Arda abi alım.
Evde yapın ama burada şişirme.
Hadi gel bir gel.
Evet. Kim ittiren lan o?
İlk
Tamam ben ebe olayım olsun bitsin değdin.
Hayır.
Hayır değdin.
Arda beni beni.
Devam ediyoruz mu oyuna?
Arda abi beni yakala.
Bir şey oynuyor mu?
Abi.
Seni yakalamakta ne var? Evet. Ha.
Arda bir daha yakala.
Hayır ebesin. Hadi değdim. Ya oynayacaklar kaçsın. Yağmur Cansu'ya ebeledin. Oynuyor mu oynamıyor mu? Elif oynuyor mu? Ben ebe olurum. Hiç sıkıntı. Ben ebeledim bırak.
Arda beni yakala.
Arda abi gel beni yakalayın.
Oynayacağım bir şey. Oynayacağım mı?
Arda abi biz gidiyoruz.
Evet.
Hayır bilerek ebelenme ya. Kaç.
Buradayım.
Ya kaç ebe. Oo hızlı. Vay be. Halibine bak. Bilerek ebelenme. Hayır bilerek ebelenme. Hızlı koşuyor. Bırak bırak bırak.
Ebe, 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 gel ebe, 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 ebe.
Vay. Sert ha. Pardon saç. Alvin. Ebe. Karnımı kırdı. Ebe. Bir daha değdim. Tamam kaç Alvin. Hani Alvin ne oldu? Ay. Bir dakika kolunu çarptı. İyi misin?
Ebe, ebe.
Gel Allah'ım gel gel gel. Ben ebeyim tamam.
Hadi yan gidelim ya Ayşe'nin yanına.
İyi eğlendik ama başka bir isteğiniz var mı?
Sıkılıyor anne. Ama olmuyor.
Balonları aldınız değil mi? Sıkıntı yok tamam.
Konuşmuyor.
Gidelim ben babaanneme gideceğim.
Tamam kahvaltıdan sonra.
Yarın işe gideceğim ben ya.
Kahvaltıdan
Hadi bakalım görüşürüz arkadaşlar sağ olun. Yoruldunuz mu yoksa? Ha? Devam edelim mi? Devam. Devam. Devam devam bana da devam. Bundan sonra bilerek ebelenmeyeceğim yalnız ya söyleyeyim. Ebe. Aa pardon. Bir sıkıntı yok. Sen üçüncü sınıfa başladın değil mi?
Dörde, dörde bitirdim.
Ne ara bitirdin be?
Ben beşinci sınıfa başlayacağım.
Vay be.
Ortaokula başlayacağım ben.
<laughs> Helal olsun sana ya.
Abim de yedinci sınıfa başlayacak.
O kadar büyüdünüz mü be? Biz sizle görüştük değil mi?
Yok ben. Biz buraya ilk defa geliyoruz.
Demek ki geldiğine sevineceksin. Bana bir şans vererek doğru bir şey yaptın emin ol.
Bir şey söyleyeceğim. Biz buraya taşınmadık.
Nereden geliyorsunuz?
Misafirliğe geldik.
İyi ki geldiniz o zaman. Hoş geldiniz ne diyelim?
Şimdi benimle oynadınız ya bir daha bir daha oynamak isteyeceksiniz. Herhalde.
Oradaydım.
Sen de kaç biraz. Bunlardan birini ebeleyemezsem ben bu gece uyuyamam ha. Uyuyamam ben. Allah. Biliyorum ayağını yükseğe çıkaracağım.
Biraz uzaklaşırsan yer değiştireceğiz.
Zaten kaçar o benden eminim. O benden kaçar büyük ihtimal. Burada dursam bile kaçar.
Ben, ben, ben. Tat tat tat. Tat tat tat. Tat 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 tat.
Biraz koşsanız yakalamaya çalışacağım keşke. Bir tek bu koşuyor ya. Allah'ım. Kafamı çarpacağım. Bu kadar eğlenceli olduğumu tahmin etmedin değil mi? Dış görünüşte çok sıkıcı görünüyorum ama değilim.
Ya ya.
Siz Buca'dan mı geliyorsunuz? Buca.
Yo, ben buradan geldim, sen görmedin.
Hayır, Buca'dan mı geliyorsunuz? İlk defa görüyorum sizi.
Yo.
Yok, farklı bir yerden. İzmir'in.
İzmir'de
Siz Poligon'da mı oturuyorsunuz?
Hayır.
Yo.
Neresinde? Üsküdar mı?
Hayır. Hiçbir yerde.
Yani.
Evet.
Hayır, Ali Rıza Akıncı Parkı'na geliyorsunuz mu?
Yo, ilk defa geldim.
Ya her neyse boş ver of, tamam. Sohbeti bırakalım evet. Ya kimse kaçmıyor ya.
Abisi, abisi iner misin orada?
Yer değiştirsene bana.
Abi neden video çekiyor?
Ha.